Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, BIST yüz endeksi dokuz bin beş yüz yirmi üç puandan kapattı. Gün içerisine en düşük puana çok yakın bir şekilde kapattı. En düşük puan bugün dokuz bin beş yüz on yedi idi. dokuz bin beş yüz yirmi üç puandan kapattı. Özellikle son bir saatte gelen satışlar, hatta son on beş dakika içerisinde gelen satışlar bir anda endeksi yüzde sıfır nokta elliden bir anda bir buçuk, yani son on beş dakika içerisinde endeks yüzde birden fazla düştü. İlginç bir fiyatlama oldu. Şöyle baktığımızda işlem hacimlerine bakalım. Ee, inanılmaz. Yani burada aslında Bankof'un muazzam bir satışı vardı. Alanlar kimler? Hemen alanları göstermek istiyorum size. İş Bankası'nın iş yatırımı bir nokta iki milyar, Akbank bir nokta bir milyar, Yapı Kredi yedi yüz elli dört milyon, Tera altı yüz yirmi milyon. Peki satan kim? Bankof. dört milyarlık satış. Muazzam bir satış. Bir ara e, Bankof'un satışları dört buçuk milyarın üzerine çıkmıştı. Ama e, son anda e, son yarım saatlik dilimde de bir beş yüz milyon kadar bir alım yaptı. Teveccüh etti. Sonra tacirler altı yüz yetmiş sekiz milyon, H S B C'de beş yüz milyonluk satış var. Yani ikisini aslında toplarsak H S B C, Bankof'un ve T E B'in satışları neredeyse altı milyara yakın satışlar olarak karşımıza çıkıyor. Yani burada yerli alırken yabancı resmen malı dayadı burada yatırımcıların önüne. İşlem hacmi nasıldı bugün? Bayram sonrası iş, ilk işlem hacmi ama işlem hacmi de düşük değildi. yüz yirmi beş milyarın üzerinde bir işlem hacmi vardı. Öyle çok da düşük bir işlem hacmiyle kapatmadı. Peki halka arz hisseleri, yani tavanlar var. Ee, yine iyi durdular böyle bir endekste. Balsu'nun yüzde üç nokta birlik yükselişi var. üç yüz kırk beş bin lot alıcılı, bir buçuk milyon lot satıcılı. Bankof beş yüz yetmiş üç bin lot almış. Satan Akbank üç yüz otuz bin lot satmış. Bulls girişim sermayesi tavan yaptı son saniyelerde. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın şurada e, saat beş buçuktan sonra hisse tavan yaptı. Tavanda bir milyon altı yüz yirmi üç bin lot var. yirmi bir kırk dokuza kadar ise iki nokta iki milyon lotta alış yazıldı. Bankof bir milyon almış. Şeker altı yüz altmış bin lot. Satan da İş Bankası beş yüz kırk yedi bin lot satmış. Kalyon P V sabah iyiydi ama eksiyle kapattı. altmış sekiz bin lot alıcılı, dört yüz elli bin lot satıcılı. İş Bankası yüz kırk iki bin lot aldı. Satan Bankof iki yüz altmış yedi bin lot satmış. Enda Enerji yüzde iki nokta altılık yükselişle kapattı. dört yüz on yedi bin lot alıcılı, beş yüz elli bin lot satıcılı. Bankof üç yüz seksen bin lot alırken Midas'ta iki yüz otuz beş bin lot satmış. Vişne Madencilik aslında gün içerisinde oldukça da hep negatif taraftaydı. Yani yüz seksen lirayı gören bir Vişne Madencilik'ten bahsediyoruz ama iki yüz sekiz lira doksan kuruştan kapatmayı bildi. yüzde beş nokta beşlik bir yükseliş var.
Özellikle şurada göstermek istiyorum. Bakın gün içerisinde hep yüz seksen yüz doksan arasında hareket ederken saat dört buçuktan sonra ne oldu? Ve hisse de yükselişe geçti. Tera üç yüz yedi bin lot, üç yüz yedi bin lot alırken Info'da yüz iki bin lot satmış burada. Destek Finans Faktörün bu da gün içerisinde aslında sürekli eksi değil ama e, bir miktarda olsa toparlamayı başardı. Derinlikte beş yüz bin lot alıcılı, yüz yetmiş sekiz bin lot satıcılı. Tera yüz yetmiş bin lot almış. İş Bankası yüz elli bin lot satmış. Bigen yüzde iki buçuk artıyla kapatıyor. bir buçuk milyon lot alıcılı, bir nokta altı milyon lot da satıcılı. Bankof iki milyon lot almış. Info'da dokuz yüz on bir bin lot satmış. Seranit Granit yüzde bir nokta altı artıyla kapatıyor. dört yüz seksen bin lot alıcılı, iki nokta yedi milyon lot satıcılı. Vakıf dört yüz doksan bin lot almış. Bankof'ta yedi yüz kırk beş bin lot satmış burada. Mopaş eksiyle kapatıyor. bir nokta üç milyon lot alıcılı, üç yüz altmış bin lot satıcılı. Vakıf yüz elli sekiz bin lot almış. Globalde iki yüz yedi bin lot satmış. Akfen İnşaat doksan, dokuz yüz doksan dört bin, e, düzeltiyorum, dört yüz doksan dört bin lot alıcılı, bir nokta üç milyon lot satıcılı. Bankof üç yüz yirmi beş bin lot alırken Deniz'de iki yüz otuz bin lot satmış burada. Gülermak'a bakalım. iki yüz yetmiş bin lot alıcılı, dört yüz yirmi altı bin lot satıcılı. Vakıf iki yüz yirmi sekiz bin lot alırken Bankof'ta yüz doksan üç bin lot satmış. Ege Yapı beş yüz seksen beş bin lot alıcılı, bir nokta dört milyon lot satıcılı. Bankof iki yüz otuz beş bin lot almış. Halk Bankası yüz otuz altı bin lot satmış burada. Armada Gıda hafif artıyla kapatıyor. yüz altmış bin lot alıcılı, üç yüz elli bin lot satıcılı. Bankof yüz on bir bin lot alırken Şeker'de yetmiş altı bin lot satmış. Sümer Varlık sabah direkt açılışta tavan yaptı zaten. Açılıştan bir on on beş dakika içerisinde tavan yaptı. dokuz yüz yirmi üç bin lot var tavanda ama gün içerisinde bir milyon üzerindeydi buradaki lotlar. A bir Kapital iki yüz bin lot almış. Buls'ta yüz yirmi altı bin lot satmış. Çağdaş Cam. Burada da tabii Ekürüsü Sümer Varlık Yönetimi tavan yaptığında burası da tavana gitti. iki buçuk milyon lota yakın lot var tavanda. yirmi sekiz yirmi ikiye kadar iki nokta sekiz milyon lot da alış yazılmış. Gedik dört yüz bin lot alırken satan da Ziraat üç yüz on iki bin lot satmış. Şöyle diğer hisselerde bin bin yüzde sekiz yaptı. yüz kırk altı bin lot alıcılı, elli üç bin lot satıcılı. Global seksen altı bin lot, Bankof kırk bir bin lot almış. Satan T E B kırk yedi bin lot satmış burada. Lila Kağıt, e, tabi burada da bir temettü durumu söz konusu. yüzde altı buçukluk yükseliş var. dokuz yüz yetmiş altı bin lot alıcılı, dokuz yüz elli altı bin lot da satıcılı. İş Bankası dört yüz otuz üç bin lot alırken A bir Kapital üç yüz yirmi altı bin lot satmış burada. Diğer hisselerde şöyle Binho'da yüzde dörtlük bir hareket var.
seksen bin lot alıcılı, otuz altı bin lot satıcılı. Yatırım finansman on bir bin lot almış. Deniz on bin lot satmış. Avrupa Kent Gayrimenkul, burada da iyi bir temettü var. yüzde dört de burası yükseldi. bir nokta iki milyon lot alıcılı. yüz elli sekiz bin lot var sadece satış tarafında. Halk yüz on bin lot alırken Bankof iki yüz yetmiş bin lot satmış. Mega Metal yüzde dört yükseldi. yüz yetmiş bin lot alıcı, sekiz yüz altmış bin lot satıcılı. Yatırım finansman iki yüz kırk bin lot almış. Akbank yüz on iki bin lot satmış burada. Evet, halka arz hisselerinde durum bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.